Ne yapıyor?
Başlat.
Başlayayım mı? Ya. Eren hiç seslenmiyor.
Ne yapacağız?
Normalde videoya giriş yapardı ya hani.
Merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile beraberiz. Karşınızdayız.
Şey mi bizim lan o? Ya uyuma uyuma.
Geçmiş olsun.
Tamam tamam, ne oyuncağı? Hayır. Konuşma ya. Ne oynayacağımı söyleyeyim mi?
Hı hı.
Şimdi 9 tane karakterimiz var. Şu altılıklarla beraber 9 değil aslında bakayım.
Orayı yıkamadık. İçi yıkanacak. Orada odunlar kesilecek.
1, 2, 3,
Gidelim o zaman.
Bunlar ne olacak?
5.
Gidelim madem.
Hı? İçini yıkamak lazım. Dolap çıkarıp içini yıkattırmak lazım. Hortumla. Leş gibi. Ne zaman kuruyacak?
Yo, yanlış söyledim.
Gidelim madem.
Bunu var ya değil ya.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Gidelim.
9 tane var. Altılarını saymazsak.
Boya alacağız mı?
Bu boyalayacağım mı? Boya aynı para mı?
Evet, Bade sen anlat.
Önce buna bakmak lazım.
Soracağız.
Şimdi bunların hepsini,
Hakkı'ya gidelim soralım mı?
Hı hı.
bunlar hepsini bunun içine koyacağız.
Oradan doğru gidelim.
Sonra içinden bir tanesini seçeceğiz.
Bengisu.
Hangisi çıkarsa o bizim olacak.
Tamam.
Annem biz şey bak hatta oraya gidelim. Oraya içini bir yıkayalım diyorum ben.
Bunu koyuyorum. Sen de oynayacaksın ama bu arada.
Dün yaptığımız en zor bir yıkayalım. Orayı temizleyelim.
Tamam.
İki de odunlar parçalayalım.
Bakın bu skuter.
Bunlar sayılmasın. Çünkü bunların içine koyarsak yanlışlıkla bunları alıyoruz. Hadi o biti biti yapacağım. Kim çıkarsa o başlasın, tamam mı?
Kalktı de yıkamadık orayı nasıl alacağız?
Şimdi doldurayım.
Leş gibi.
O biti biti kalem sepeti terazi bir şişe dersi bitlendi.
Temizleyelim mi diyor?
Ama
Bak temizleyelim. Bizimkiler gel odun olduğu yeri.
Dik dik dik.
Nasıl alacağız? İçine.
<laughs> Başlayalım mı?
Hı hı.
Ama orada bakma seçeceğiz. Direkt eline geleni seçeceğiz sana. Şunu. Ha? <laughs> Tamam. Şimdi ikincisi o biti biti yapıyorum. O biti biti kalemeli sepeti terazi lastik cimlastik bir şişe dersi bitlendi. Hamamlar temsendir. Dik dik dik. Sen seç. Bakmadan sen seç. Bakıyor lan. Aa, bakıyorsun. Bakmadın değil mi? Tamam, sıra benim. Bakma, bakma, bakma. Ya bakıyor, havaya bak.
Havaya bak.
Yap.
Ya seç. Ya hile yapıyorsun. Seç. Elle kadar hayır. Hile. Hile. Hile biliyorum.
Geçecek mi?
Hı hı.
Temizleyelim. Alacağız burayı. Oğlum oradan bir dakika.
Baştan seçiyorsun. Hile yaptım.
Onu kesemeyiz, malzeme yok.
Bak böyle yapıyor.
Kenara kaldırırız da sonra keseriz.
Al. Böyle yandan bakıyor sonra havaya bakmış gibi yapıyor.
Havaya baktım da çek.
Ha, ilk başta böyle yapıyordum.
Tamam, devam. Devam.
Hayır.
Sıra sende. Çek.
Hile yaptı.
Hile yapmadı, çek. Hile bizim işimiz. Çek. Çek artık. Gel buraya. Bak. Yemin olsun.
Hadi.
Hadi biz oynayalım.
Kalemin sepet terası şimdi. Dit dit dit. Sen çıkar.
Aferin kızım. Ben mi çekeceğim?
Bakmadan çek.
Hayır, bakacağım.
Hı?
Oha, Hulk çıktı.
Kaşa ben.
Sıra sende. Saydık mı? Ha, saymaya gerek yok. Sıra sende ya.
Hı? Ay dik dik yapamadık.
Hadi dik dik yap.
Kalemini sepeti terası sepeti dit dit dit. Ha.
Sen mi? Ha, çek.
Hala o biti biti şarmışı diye. Hala o biti biti diye şarmışı gerek var mı şişe düşün bakalım.
Var.
Baba.
Ha. Var diyorsa var. Sayayım mı gene o piti piti?
Dur sonra sadece ön çarşı.
Öyle mi? Tamam.
Nasıl hile yaptığına bak. Benim seçtiğimi seçmiş. İlk başta oradaki benimdi.
İyi mi?
Hı hı.
Ne zaman?
Var.
Yalan söyle bak, ben bu cıngır sonra uğraşamam.
Gidelim ama erken gelelim. Hava kararmadan.
O zaman çabuk şey yapalım. Orayı bir yıkayalım da değil mi? Temizleyelim.
Hı hı.
Motora. İçeri.
Hadi Begüm bir daha say o piti. Diki diki.
Allah Allah saldı. Yani bu ölü gibi duruyor.
Ölümü kim değil?
Tamam.
Onu yapıp geleceksiniz.
Verdim hadi.
Sen de kitap okudun sen.
Ben orayı koy.
Olmaz sen de öğretsen beni tutma. Bunlar hangi parfüm sıkmışlar?
Hadi.
Hadi.
Parfüm sıkmışlar ya.
Kalemini sepeti terası Bir şey derdik.
Bengüsü bunlar yapıyor parfüm sıkmışlar. Beni geberteceğim.
Derdi.
Dik dik dik. Sen çıkar.
Ben mi çektim? Ver. Nerede?
Burada. O ne?
Aha, Superwoman.
Hadi.
Galaksiler arası süper güç.
Salden.
Şey var mı?
Hı, balgaba. Şimdi dik dik yap.
Hadi bunu da. Tabii bu sefer bir tane kaldı.
Öyle mi?
Bakalım içinde ne kalmış? İçinde bir tane bu kalmış.
Doctor Stranger.
Şunu buraya koyalım. Bak.
Hmm.
Çok başka hatta.
Begüm bir şey diyeceğim. Bu dolaba yapışıyor mu?
Ne? Zaten.
Böyle koyunca dolaba yapışıyor mu bu? Yapışmıyor mu? Bir denesene.
Dur şöyle değil mi?
Aha, Bade. Gördün mü?
Bir dakika bir gelin. Size bir şey göstereceğim. Gelin.
Oha.
Gelin mi?
Hı.
Size bir şey göstereceğim.
Bengüsü profiterolleri yap.
Bengüsü.
Oha.
Bengüsü.
Oha.
Yok.
Yani geçenlerde mesela sahnenin önünde birisi durdu ve ben ürktüm açıkçası.
Bengüsü. Dolabın altı bak.
Normalde ben böyle biri değilim mesela, hemen de korkan eden.
Güzel.
Ama ondan bile insan bir artık tedirginlik hissetmeye başlıyor.
Ya Bengüsü ya.
Bu iyi bir şey değil. Bu toplum olarak
Koyalım mı?
Hı hı.
Hani yapışıyor muymuş onlar?
Evet dur.
Yapışıyormuş.
Begüm Mete.
İnşallah normal günlere döneriz yani.
Almıyorum.
Ben de almıyorum.
Alma.
Hayır Bengüsü.
Bir şey olursa gebersinler.
Hmm.